İklim değişikliğinden bahsettik. İklim değişikliğinin tarımsal üretimdeki olumsuz etkilerinden bahsettik geçtiğimiz e, haberlerde. Bunlara yönelik tabii çalışmalar da sürüyor. Özellikle tarımsal üretimde yeni yeni farklı yöntemler, farklı e, sera tipleri, yeni yeni modeller oluşuyor. Efendim bunlardan birini konuşmuş olacağız. Çok önemli, çok değerli bir isimle Çağlayan Plastik Satış Pazarlama Müdürümüz Serhat Erdoğan bizlerle birlikte olacak. Serhat Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı yayınlar diliyorum sizlere de.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, yeni bir güne, yeni bir şeye başladık. Yine hayırlısıyla. Sizler nasılsınız? İyisinizdir.
Bizler deyiz, çok sağ olun. Serhat Bey, tabii konumuz aslında biraz iklim değişikliği ve aslında öncesinde sizleri tanımak istiyoruz ama şuna çok önemli bir nokta olarak bakmak gerekiyor bence. İklim değişikliğinin etkilerinden bahsedeceğiz ve bu etkilerden kurtulmak adına yeni yeni yöntemler çıkıyor ki bu yöntemlerden birisinde geçtiğimiz sanırım Bursa Fuarı'ndaydı. Bursa Fuarı'nda izleyicilerimizle fuar alanında paylaşmıştık. Güzel bir yöntem vardı. Bu yöntemi e, sizlerden dinlemek isteriz ama öncesinde bir Çağlayan Plastik'i tanıyalım.
Ee, ismim Serhat Erdoğan. Çağlayan Plastik Satış Departmanı e, sorumlusuyum. Çağlayan Plastik yirmi yıla aşkın olan bir e, sulama sistemi sektöründe uzun bir dönem imalatla başlayıp bir serüvenimiz vardır. doksanlı yıllarda başlayan bir çalışmalarımızda e, sulama sisteminin hem satış hem pazarlama hem de üretimle sefasındayız. iki bin yirmi yılından itibaren de sera sektöründe özellikle kendimiz de çiftçi olarak da sera sektöründe bir çalışmalar yaptık. Kendimiz de çiftçi olduğumuz için e, çiftçine daha kolay, daha rahat ulaşabileceği, ürününü yetiştirebileceği bir çalışma yapalım dedik. E, ve bununla ilgili e, portatif yeni bir sera ürettik. Serayda uzun bir e, çalışma süresinden sonra, deneme ve test sahasından süresinden sonra ürünümüzü saha çalışmalarında Bursa Fuarı'nda da görmüştünüz. Geçen yıl Antalya Fuarı'nda da vardık. Ürünümüz özellikle erkencilikte çok faydalı bir ürün. Yani ürünümüz eksi on dereceye kadar dondan e, muhafaza eder. E, aynı zamanda U V katkılıdır, portatiftir, uzun yıllar kullanılabilecek çok yıllı bir üründür. Ürünümüzü özellikle ve özellikle bizim e, soğuk e, bölgelerimizde çok tercih edilen bir ürün. E, son yıllarda da e, kendimiz de çiftçi olduğumuz için çiftçi ciddi derecede bir dona, doluya, afada bir mağdur oluyor.
iki bin yirmi iki yılında TÜBİTAK
E, bu da e, çiftçinin elindeki fidesinin büyük bir kaybı oluşuyordu. Bunun için yeni bir çalışmalar yaptık. beş yıl süren bir çalışmalarımız süresinde e, ürünümüzü ürettik. E, Türkiye'de şu an e, patentli uygunluk belgesi olan e, ve aynı zamanda e, çiftçiye çok özel bir ürün olarak sunduğumuz portatif yeni nesil mini seramız var.
Evet.
E, seramızda biz e, özellikle başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Çiftçilerden de çok güzel bize videolar geliyor. Bunu da sizlerle de e, Bursa Fuarı'nda paylaşmıştık. İnşallah daha iyi şeyler olacağını düşünüyoruz. Yeni bir ürünümüz daha var inşallah. Antalya Fuarı'nda onu da tanıtacağız. Nasip olursa e, Espo şey Grantek'te e, iyi olacağını düşünüyorum. E, bu şekilde e, ürünümüz eksi on dereceye kadar e, kurulan doluya karşı da etkilidir. Yani doluda falan da nohut büyüklüğündeki doluya karşı falan da etkilidir. Üstünde havalandırma delikleri vardır. Çok güzel bir üründür. E, faydalı bir ürün. Çiftçinin de iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Serhat Bey, peki hangi ürünlerde kullanılıyor bu ürünler?
E, şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bunları saha çalışmalarımızda ürünümüzü biz denettiğimizde çilekte çok başarılı, kıvırcıkta çok başarılı bir ürün. E, biberde, domateste başarılı bir ürün. Bir de e, ürünün güneş ışınlarına U V katkılı olduğu için içerisi sıcak oluyor. Ortam sıcaklığını her zaman dokuz on derece daha sıcaktır. Yani saha sıcaklığıyla içerisi dokuz on derece daha her zaman sıcak oluyor. Bu da ürünün erken hasat olmasını sağlıyor. Biz kıvırcıkta bunu denedik bölgemizde. kırk günde kıvırcık yetişir, siz de bilirsiniz. Bunu yirmi sekiz güne düşürdük. Yani çilekte de aynı şekilde, biberde de aynı şekilde. Fasulyede denedik. Çiftçimize Çankırı bölgesinde verdik. E, çiftçimiz e, Nisan'da ektiği fasulyeler daha çıkmamıştı. Bizim için içindeki ürün on yedi santime kadar yükselmişti. Biz bunu her hafta biz e, kamerayla, özellikle çiftçimizden gelen videolarla, fotoğraflarla paylaşıyoruz.
Evet. Yani aslında baktığımız zaman şu yıllarda iklim değişikliğinin olumsuz etkileriyle birlikte zirai donlar, dolu yağışları, yüksek sıcaklık derken e, üreticilerimiz de bir yol arayışındalar. Bu noktada da bir alternatif ürün olarak aslında izleyicilerimize güzel bir imkan da sunulmuş oluyor.
Aynen. Şimdi şöyle bir durum var. Zaten bilirsiniz e, çiftçilikte bir haftanın çok kıymeti vardır.
Tabii.
Yani çiftçi o bir haftada ürününü yetiştirip pazara sunmasında. Şimdi bizim ürünümüz zaten şöyle. Biz kendimiz Anadolu'nun göbeğindeyiz. Orta Karadeniz bölgesindeyiz. Yani bizim memleketimiz soğuk bir memleket. Biz de bundan esinlenerek özellikle bu çalışmaları yapıyoruz. Şimdi bizim buralarda eksi on derecelere kadar düşüyor. Büyük bir kayıp yaşanıyor. Yani fide döneminde ciddi bir kayıp, ürün mahsul döneminde büyük kayıplar yaşıyoruz. Bu kayıpları minimumuna düşürmek, bir de artı zaten ürünü erken bir ay daha Mayıs'ta bizim buralarda yetişiyor. Biz bunu Nisan'a çekmek. Mesela Nisan bölgesinde eken e, Afyon, Uşak, Manisa bölgelerine biz bunu bir ay daha erken ektiriyoruz. Antalya bölgesinde geçen sene müşterilerimiz seraları ısıtamadı, bizim ürünümüzden kullandılar. E, ciddi derecede ürünlerinde kayıplarını engellediler. Yani bu bizim için de, çiftçi için de çok sağlıklı ve güzel bir ürün. E, çiftçinin de şöyle bir durum var. E, ürün pahalı, yani pide pahalı, girdi maliyetleri pahalı. Kayıp verdiği zaman da çiftçi gerçekten çok mağdur oluyor. Bunu biz minimine düşürmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çok şükür bu zamana kadar da yani yaptığımız çalışmalarda, verdiğimiz müşterilerde hiçbir şikayet almadık ve mutluluk duyuyoruz. Yani çiftçi bize videoyu attığı zaman, ya ben ürünü erken yetiştirdim dediği zaman biz gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Peki Serhat Bey, bu ürün tek yıllık bir ürün mü yoksa e, çok yıllık kullanabiliyor muyuz?
Şöyle bir durum var. Bizim ürünümüz zaten kış sezonunda kullanılabilen, yani örnek vereyim, e, yani illa birinin gelmesine gerek yok. Tek iş olarak da bir dönüm. Bir de on beş dakikada kurabilir. O kadar kullanışlı ve avantajlı bir ürün. Bir de yan taraflarında şöyle bir ürünümüzün özelliklerini de kısaca teknik özelliklerinden bahsedersem.
Buyurun.
Şimdi ürünün küçük boy var. otuz beş en, otuz beş yükseklik, iki yüz yirmi santim. Bu tek sıra ekim olarak kullandırıyoruz çiftçiye. Özellikle biberde, işte e, patlıcan, biber, e, domates, karpuz, kavun ürünlerinde kullandırıyoruz. Bir de bizim seksen en elli yükseklik ürünümüz var. Bu da çift sıra ekimlerde, özellikle çilek, kıvırcık tarzı ürünlerde kullandırıyoruz. Ürünümüzün üstünde havalandırma delikleri var. Yani hava sıcak olduğu zaman bunu açıp e, e, tekrardan kapatabilir. Yan taraflarında delikleri var. Toprak tutucu dübelleriyle beraber yolluyoruz. Özel dübelleri var, toprak tutucu dübelleri. Yani illa çiftçi eline küre alıp da tek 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 kürekle kapatmasına da gerek yok. O çiviler zaten rüzgardan, rüzgardan koruyor. Bir de ürünümüz çok hassas, birbirine geçmeli, en ufak bir hava almıyor. Sadece çiftçi havalandırmak istediği zaman üstünde havalandırma delikleri var. O delikleri açıp tekrardan da hava soğuduğu zaman kapatabilir. Sirkülasyonu sağlayabilir. E, artı bir, bizim ürünümüzün üstüne kesinlikle damlacıklar dökülmüyor. Özel kanallarla, su kanallarıyla yapılan buhar olduğu zaman nemlendirme, o nemlendirmeyi direkt tabanına döküyor. Yaprağına, o da mantar küflerini engelliyor. Biz bunu beş yıl saha çalışmalarımızda özellikle yaptık. Ee, en ufak bir çiftçi zarar görmemesi için, bitkisinin zarar görmemesi için elimizden gelen şekilde en uygun, en kullanışlı şekilde yaptık. Ee, dediğim gibi bu şekilde nasip olursa önümüzdeki Grontech'te de göreceğiniz yeni bir ürünümüz daha var. O da e, ağaçlar için bitki koruma don örtüsü.
Nedir bu ürün, biraz onun ondan da bahsetmiş olalım. Fuar öncesinde biz bu sürprizi izleyicilerimizle paylaşmış olalım. İzleyicilerimizi neler bekliyor Antalya Fuarı'nda?
Evet, Antalya Fuarı'nda bu yeni nesil mini sera ile itibaren bir de bitki koruma, özellikle ağaçlar için don örtüsü üretimi yaptık. Bu da nefes alan kumaş dediğimiz bir ürünümüz var elimizde. Ee, bununla beraber bu da eksi on dereceye kadar ağaçları muhafaza ediyor. Dondan koruyor. E, yağmur sularını almıyor. Ee, çok güzel bir kumaş. Fermuarlı, e, alt tarafından bağlamalı. Özellikle ve özellikle bodur ağaç gruplarında. Ee, şöyle söyleyeyim, dört metreye kadar kullanılabilen, dört metreye kadar açılabilen, bütün ağaçlarda kullanılabilen her boy ve ebatları var. Ee, çok güzel bir ürün. Geçen sene bayağı bir mağdur oldu. yirmi sekiz ilde bir, bizim buralarda, bu bölgelerde dahil olmak şartıyla kayısıdır, cevizdir, bayağı bir dona mağdur kaldık. Bunları en minimum seviyeye düşürmek için onun için de bir çalışma yaptık. İnşallah onu da Antalya Fuarı'nda tanıtacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Serhat Bey. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Ee, bizleri burada ağırladığınız için, e, sürekli bizi fuarlarda da takip ettiğiniz için ayrıca sizlere de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim. Sizler vasıtasıyla da tüm Çorum'a da selamlarımızı yollamış olalım. Değerli izleyiciler, Çağlayan Plastik Satış Departmanı sorumlumuz Serhat Erdoğan bizlerle birlikteydi.
Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle iklim değişikliğine karşı yeni yeni yöntemler, yeni alternatif yollar e, çıkıyor ortaya. Ki son dönemde özellikle zirai don, dolu, işte aşırı sıcaklar, yüksek oranda şiddetli yağışlar gibi birçok olumsuz etki var. Bu olumsuz etkilerden kurtulmak adına da yeni yöntemler geliştiriliyor. Biz de Köy T V olarak bu yöntemleri elimizden geldiğince ekranlara taşımaya çalışıyoruz efendim.